Selamlar. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Madenci basalım ya. Kılıçlı yerine. Hocam en başta herkes bir kristal kassa. Yok yok, kristal kristal. Hmm. Okey. Hı hı. Şimdi bir git bakalım kristale. Durun. Madem altını koydun sen de kristale git. Evet. Şimdi kim boşta kalıyor? Dört kişi oldu ondan. Hem Spartal şu <coughs> İyi de beş kişi kaplıyor ya. Hızlı doluyor. Kişi kapasitesi aslında olmasa ne iyi olur da. İşte kişi kapasitesi var, sıkıntı o. O beş yüz elli elmas. Hmm. Tamam, ilk sperm'e basalım. Not engine gold, not engine. Şunlardan bir tanesi altına gitsin. Yo yo, devam et, devam et. Evet, ilk sperm'ımızı yaptık. yirmi kişi oldu. Kişi kapasitesi eyvah. Arkadaşlar bu arada Ahmet'in Tegra bir adında adı altında attığı videoyu videoyu size biraz açıklayayım. Bir dakika. Esnedim de. Neyse. Neyse ben en son ne diyorum ha. Ahmet'in o en son Tegra bir adı altında attığı video var ya. Onu açıklayayım diyordum değil mi? Arkadaşlar öncelikle o video hakkında şunları söyleyebilirim. Yani söyleyemeyebilirim, geri dön.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar o video hakkında neleri söyleyebilirim size anlatayım. Arkadaşlar Tegra'nın hikayesi, yani Tegra pek bilindik bir oyun değil ama benim bayağı beğendiğim bir oyun. Ye, ok zıplam, ok zıplatmaca. Neyse. Tegra'yı ben seviyorum. Sevdiğim de bir oyundur zaten. Kuleyi yere geçtiler değil mi şerefsizler? Öne beş Spartal çektik mi tamamdır bu iş. Hocam öne beş Sparant. Anasını satayım, dört müymüş o? Keşke şu birim basma süresini hızlandıran bir özellik olsa ya. Ne iş gördü? Aslında birinci oyunda öyle bir özellik vardı. Hatırladığım kadarıyla birinci oyunda madenci öfkesi hem bu, aha bak şunların şunların e, sürelerini hızlandırıyordu diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. <coughs> Anasını satayım, sen niye mücevher kasıyorsun? Giden altına. Adam geliyor mu? Yok, gelmiyor. Biz o sırada diğer spell'ı basalım. Hocam önden şunları süreriz. Hani önden daha şunla şu spell'ları süreriz. Arkalarından şöyle bir ilk böyle bir on tane ne denir ya? Ne denir? Şu kılıçlardan çekeriz. dokuz. Arkaya da iki sıra okçu çekeriz. Şimdi bizim bir geri geçmemiz lazım. sekizdi. dokuz oldu, tamam. Tamam. Okey. Okey okey ya. Şimdi Yunus niye direkt lan bodozlama saldırmıyorsun derseniz arkadaşlar bu bir strateji oyunu. Strateji oyunu olduğu için de düşünerek hareket etmemiz lazım. Düşünerek hareket etmezsek ne olur? Naneyi yer, maçı kaybederiz. Ben neyse madenci öfkesi basak.
Yani ne bileyim yani madenci öfkesi basalım. Ne yapayım yani. Elma birikti de oraya şundan bir basarız. Of of. Şimdi olmuş mudur bu birimler ya? Hı. Üç tane daha. Aynen tamam. Tek yapması gereken şey beklemek. Evet az kaldı. Az az azıcık daha bekleyeceğiz. Sonra fight'a geçeriz. Hocam şu üç olsun. Direktman hücuma geçeceğim zaten ya. Hadi. Spartalı'nın biri ne değildi. Şu an bas bir tane ondan. Sword of Antmir'le bir bakalım nasıl birimleri var. Oh. Aga be geberdi. Neyse sağlık olsun. Hı hı. Evet. Şu orduyla yenme ihtimalimiz var. Ama maşallah adamlarda öyle bir ordu var ki var ki var yani. Bak. Lan. Tamam. Fight'a geçiyorsun. Tamam. Ne oldu le gundiler? Bu ne? Tesla bobini, okey. Arkadaşlarım ben kazara maçı durdurmuşum ya. Çok zekiyim. Gittim maçı durdurdum. Maça en baştan başlayacağız. Maçı en baştan başlayacağız. Ne yapalım? Tamam. O gitsin. Tamam. İki kişi mücadele gitmeli. O, tamam okey, o altında.
Arkadaşlar bu oyunun tek sıkıntılı yani tamam yani oyun güzel, mükemmel, oynanılabilir, okey. Ama tek sıkıntısı şu bekleme süreleri ya. Çok sıkıyor yani. Madenci öfkesi, Sperms basamıyorum. Heh, iki tane. Aslında aynen ya. Ağır birimi en başta bassak. Aynen aynen. Kule daha kalkmamış, güzel. Kuleyi ele geçirme şansımız var. Hadi oğlum, hadi Uglim git bakalım. Hadi Sperm kap şu kuleyi bu Hititli Adolf Hitler'den önce. Evet, kuleyi kaptık, çok iyi. Doldu, bastık yine. Tamam. Kuleyi aldık. Güzel. Kuleyi aldık. Sanki Clash Royale. Tamam, okey. üç de ondan. Kaleye gidin. Kaleye gidin. Kaleye gidin. Kalede de savunmaya geçin de o daha iyi. Hocam şunu ben bir basacağım ama. İniş video kaydı gitmez. Video kaydı gitme. Okey, gitmedi. Ya geri ya oh. Üf ya gitti. Okey, madenci kaydımız yok en azından. sekiz. Hadi senizi ugulim. Tamam. Madenci öfkesi basak. Basakçı. Altın. Dur oğlum, başı kimler elmasta? Altın. Okey. Herkes altında. sekiz. Okey. Tek sıkıntısı beklemek ya oyunun. Yani bekliyorsunuz. Yani tek tek sevmediğim yanı o. Yani tek güzel olmayan yanı o. Neyse, bu maçtan sonra ben zaten videoyu bitiririm.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane daha basacağız okçulardan. Sonra tamam. Madenci öfkesi basak biz de. Kuleyi ele geçirdik. Biz ele geçirmedik hocam. Yani bize giren çıkan bir şey yok. Oo. Evet, satayım, maç beş dakika olmuş bile. Evet. Hadi bakalım. Umarım ki düşmanlar hücuma geçmez. O zaman bizim işler aksar çünkü. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Ay, sıkıntı olan şey adamın da Tesla Bobini var. Sıkıntı o yani. Hadi ya. Üf. Spartalıların önden gitmesi lazım hocam. Aslında madencileri de en arkadan gönderebilirim de. Onlar bu iş için değiller. <coughs> Hayır yani şu madencileri savaşa göndermek işte güzel de benim pek hoşuma gitmiyor. Biraz maden cevherleri de azalt. Kaynağımız dursun da ne olur ne olmaz. <coughs> Evet. İki tane fazla da yapmışız da. Savaşa gönder. Beş, tamam. Hayırdır lo? Ne oldu? Tam ters beni bastı şerefsiz. O, o durmak yok, durmak yok, durmak yok. Öfke öfke. Lan. Lan dur, kristal bitti. Kristal bitti oğlum, kristal kasın.
Kristal bitti oğlum. Kristal kasın. Of of of. Bitiyor. Bitti. Evet. Devam et. Bari bir kart verirse onu da alalım da. Tesla bobini artık bizim elimize geçti. Bunu alıyoruz. Aldık onu. Ve videoyu da bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.